Merhaba çocuklar. Bugün dersimiz matematik. Matematikte konumuz üçgen, kare ve dikdörtgen. Herkesin matematik defterleri ve matematik ders kitapları önünde açık bulunursa sevinirim. Beni takip ederken bir yandan da yazılarınızı yazabilirsiniz. Matematik ders kitabımızdan yüz doksan dördüncü sayfa açık bulunsun önünüzde. Defterimizde konumuzu çalıştıktan sonra, konuyu anlat, konu anlatımından sonra ders kitabının yüz doksan dördüncü sayfasındaki alıştırmaları birlikte yapacağız. Benim kendi öğrencilerim yazdıklarımı aynen aynı şekilde defterine geçirsinler. Arka sayfada devamı var. Konu anlatımı bittikten sonra, bu sayfayı bitirdikten sonra genel şöyle bir çekeceğim. Yani göstereceğim. O esnada videoyu durdurup yazın. Sonra arka sayfada da aynı şekilde dersimize başlayabiliriz. Önce bir hatırlatmamız var. Geçtiğimiz yıllardan bildiğiniz üzere şekilleri biz kenar sayılarına ve köşe sayılarına göre sınıflandırıyorduk. Yani üçgenin mesela bir, iki, üç tane kenarı vardı ve üç tane de köşesi vardı. Dörtgenin de dört tane kenarı ve dört tane köşesi vardı. Ve üçgen, kare ve dikdörtgenin kenarlarını biz isimlendireceğiz. Kenarlarını nasıl isimlendireceğiz? Önce köşelerini isimlendireceğiz. Köşelerine göre kenarlarını isimlendireceğiz. Şöyle ki üçgenimizi köşelerine harfleri yazıyoruz. Gördüğünüz gibi burası B köşesi, burası C köşesi, burası A köşesi. Ve kenarları isimlendirirken biz bu kenar hangi iki köşe arasındaysa o iki harfi yazıyoruz. B C kenarı. Bakalım B ve C köşesinin arasında olduğu için B C kenarı diyoruz. Burası A, mesela şurası hangi kenar? A ve C harflerinin, A ve C köşelerinin önünde olduğu için A, C kenarı diyoruz. Bu kenarımız A ve B köşeleri arasında olduğu için burası da A B kenarı diyoruz.
Dörtgenimiz, dörtgenlerimizde de aynı durum söz konusu. Köşelerimize bakalım nasıl isimlendirmişiz. C, D, E, F şeklinde isimlendirmişiz. Bakın burada yazdığım gibi burası D köşesi, burası E köşesi olduğuna göre D ve E köşeleri arasında kalan kenarımız da D E kenarı. Burası da E F kenarı, burası da C F kenarı veya F C kenarı. Burası da C D kenarı olarak isimlendiriyoruz. Burada bir dörtgenimiz daha var. K, L, M ve N köşelerine sahip. Buradaki kenarımız K ve L köşesi arasında bulunduğu için K L kenarı diyoruz. Burası L ve M köşesi arasında olduğu için buraya L M kenarı diyoruz. Burası N ve M köşeleri arasında olduğu için buraya N M kenarı diyoruz. Burası da buradaki kenarımızda N ve K köşeleri arasında bulunduğu için buraya da N K kenarı diyoruz. Bu ikisine de dörtgen dedik. Bildiğiniz gibi dört eş kenarı olan dörtgene biz kare diyoruz. Karşılıklı kenarları eşit olan dörtgene de biz dikdörtgen diyoruz. Burada yazmışım zaten gördüğünüz gibi. Karenin dört eş kenarı vardır ve karşılıklı kenarları birbiriyle kesişmez. Bakın şu iki kenar birbiriyle R köşesinde kesişiyor değil mi? Şu çizginin şu şekilde uzadığını düşünün. Bu iki kenar burada kesişiyorlar. Ama karşılıklı iki kenar, mesela şu iki kenar birbiriyle hiçbir şekilde kesişmez. Bu kenar <clears throat> bu şekilde uzar. Bu kenar da bu şekilde uzar bir doğru olduğunu varsayarsak. Bu iki karşılıklı kenar veya şu iki karşılıklı kenar, P R kenarı ve K L kenarı birbiriyle asla kesişmez. Aynı konu, aynı durum dikdörtgende de söz konusu. Dikdörtgenin de dört kenarı vardır ve karşılıklı kenarları eşittir. Ne demek karşılıklı kenarları eşittir? Şimdi burası uzun kenar, buraya kısa kenar diyoruz. Burada kısa kenarımız, burada da uzun kenarımız var. Bu E T kenarı ve Ö A kenarı birbiriyle eş uzunluklara sahip. İsterseniz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş birim. Kısa kenarımız beş birim. Bu tarafa da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim. E T kenarı ve Ö A kenarı beş birim. Uzun kenarlarımıza bakalım. Yani Ö E kenarıyla A T kenarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim.
Ö E kenarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim. Karşılıklı kenarlarımız birbirleriyle eş. Bu kenarlarımız kısa, bu kenarlarımız uzun. Dikdörtgen, karede saymayı unutmuştuk. Karede de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Karenin de dört eş kenarı vardır. Eş kenar diyoruz. Dikdörtgenin dört kenarı var. Karşılıklı kenarları eşit diyoruz. Dikdörtgen illa bu şekilde çizilmez. Bildiğiniz üzere bu şekilde de çizebiliriz. Yani kısa kenarı alta, uzun kenarı üste gelebilir gördüğünüz gibi. Yani genelde bu tarz e, dikdörtgenler görüyorsunuz diye böyle bir şekil gördüğünüzde tabii ki de dikdörtgeni ayırt ediyorsunuz. Burada noktalar bıraktım. Dört köşe ve kenar. Köşe ve kenar isimlerini isterseniz birlikte isimlendirelim diye. Karenin kenarlarını, önce köşelerini isimlendirelim, yazalım buraya. Karenin köşelerinin isimleri nedir? K var, L var, R var, P var. <clears throat> Bunları birlikte yazalım. K köşesi, L köşesi, R köşesi ve P köşesi. Kenarları nasıl isimlendiriyorduk? Köşe isimli köşe adlarına göre isimlendiriyorduk. Burası K ve L köşeleri arasında kaldığı için K L kenarı diyorduk. Burası L ve R köşeleri arasında kaldığı için L R kenarı diyoruz. Burası R ve P köşeleri arasında bulunduğu için R P kenarı diyoruz. En sonda P K kenarımızı yazıyoruz. Dikdörtgenimize geçelim. Dikdörtgenimizi de isimlendirelim kenarlarını ve köşelerini. Köşelerden başlıyorum. A köşesi, T köşesi, E köşesi, Ö köşesi. Evet, kenarlarımızı isimlendirelim. A, T köşeleri arasındaki kenara A T kenarı diyoruz. T, E köşeleri arasında kalan kenara T E, T E kenarı diyoruz. E ve Ö köşeleri arasında kalan kenara E, Ö, köş-, E, Ö kenarı diyoruz. Ö ve A köşeleri arasında kalan kenara da Ö, A kenarı diyoruz. Burada uzun kenarlar hangileriydi? Onları da yazalım. A T şuraya yazalım. A T uzun, değil mi? Ö, E uzun. E, Ö diye yazdık.
T E ve Ö A, bakın T E ve Ö A kenarları da kısa kenarlarımız. Kısa kenarlarımız. Şöyle sayfanın tamamını tam görünür şekilde şöyle yapıyorum. Burada videoyu durdurup defterlerinize yazıyorsunuz. Evet, şimdi arka sayfaya geçiyorum. Arka sayfada da bu konumuzda tabii ki de üçgen, kare, dikdörtgen konusunun içerisinde bulunan bir konu. Üçgenleri kenar uzunluklarına göre sınıflandırıyoruz. üç adet sınıflandırmamız var burada. üç tane üçgen çeşidimiz var. Birincisi çeşit kenar üçgen, ikincisi ikizkenar üçgen, üçüncüsü eşkenar üçgen. Ne demek? Çeşit kenar üçgen ne demek? Çeşit kenar üçgen demek, üç kenar uzunluğu da birbirinden farklı demek. Mesela atıyorum, şu an ölçmedim. Şurası üç santimetre olsun. Burası beş santimetre olsun. Burası da altı santimetre olsun. Bakın üç kenar uzunluğu da birbirinden farklı. Hiçbir kenarı birbiriyle eşit uzunluğa sahip değil. Bu yüzden de yani bol bol çeşitli bir üçgen diyelim. Çeşit kenarı var. Çeşit çeşit kenarı var gibi aklınızda kalabilir. Çeşit kenar üçgenin farklı farklı kenar uzunlukları var. Hiçbir kenarı birbiriyle aynı uzunluğa sahip değil. Burada isterseniz üçgenleri, üçgenin köşelerini ve kenarlarını da e, söyleyelim. Mesela A B C üçgeni desek, altı santimlik kenarımız bizim B C kenarımız, beş santimlik kenarım, beş, beş santim <clears throat> olan kenarımız A C kenarı, üç santim olan kenarımız da A B kenarı. İkizkenar üçgene geldiğimiz zaman ikiz, bakın ikiz kenar diyoruz. İki tane kenarı, iki tane kenarı birbiriyle aynı uzunluğa sahip olacak. Burada <clears throat> diyelim ki bu kenarımız beş santimetre uzunluğunda olsun. Bu kenarımız da beş santimetre uzunluğunda. Bakın, e, ikiz kenar yaptım zaten. Siz de defterlerinize çizerken kareleri kullanmayı unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı birime sığdırmışım bu kenarı. Bu kenarı da altı birime sığdırdım. Bu iki kenarı dik, birbirine dik bir şekilde çizdim ve iki kenarı birleştirdim. Buraya da yedi santim diyelim. beş santim, beş santim, yedi santim. Şu iki kenar birbiriyle ikiz. İkiz kenar. İkisi birbiriyle ikiz. Çünkü aynı uzunluğa sahip, iki kenar uzunluğu birbirine eşittir diyoruz. Eş kenar üçgen. Eş kenar üçgenimizin de üç kenarının uzunluğu da birbiriyle eşit olmak zorunda. Burası dört santimse burası da dört santimdir. Burası da dört santimdir. Üçgenlerimizi tekrar ben isimlendirmek istiyorum. Köşelerini ve kenarlarını. Mesela K, L, M üçgeni dersek buna beş santimlik bir kenarımızın adı K L kenarı, diğer beş santimlik kenarımızın adı L M kenarı, yedi santimlik kenarımızın, uzun kenarımızın adı da M K kenarı. Burayı da sınıflandıralım. Hmm. Z, Y ve T olsun. Z köşesi, Y köşesi, T köşesi. Buradaki kenarımız Y T kenarı, buradaki kenarımız T Z kenarı, buradaki kenarımız da Z Y kenarı diyeceğiz. Bunu da bu şekilde defterlerimize lütfen yazalım. Burada videoyu durdurup defterinize yazın durdurduktan sonra ve sonra videoya tekrar devam etmek için, dersimize devam etmek için ders kitabımızın yüz doksan dördüncü sayfasını önümüze alıp yapmaya başlayalım birlikte. yüz doksan dört. yüz doksan dörtteki alıştırmaları birlikte yapıyoruz. Defterinize yazdınız varsayıyorum şu an. Evet, burada dört adet sorumuz var. Birinci sorumuzla başlayalım. Burada üçgenimiz, dikdörtgenimiz ve karemiz var. Gördüğümüz üzere. Yukarıda üçgen, dikdörtgen ve karenin önce köşelerini sonra kenarlarını isimlendirelim birlikte. Siz kendiniz de isterseniz başka harflerle isimlendirmeler yapabilirsiniz.
Buraya ben üçgene D, E, F köşelerini yerleştiriyorum. Burası D E kenarı, burası ve burası yazacağız. D E kenarını yazdık. Burası E F kenarı diyoruz. Burası da F, D, F, F D kenarı diyoruz. Dikdörtgenimizi isimlendirelim. H olsun, A olsun, L olsun. Buraya da B olsun. H, A, L, B dikdörtgeni, A köşesi, L köşesi, B köşesi ve H köşesi. Yine kenarların isimlerini yazabilirsiniz. A L kenarı. Ben şekilde daha net görün diye direkt hemen üzerine yazıyorum. Siz şuradaki boşluklara, şuradaki boşluğa yazabilirsiniz. Bunun hizasına buraya kenarlarını sığdırabilirsiniz. De kitabınızın kenarlarındaki boşluklara yazabilirsiniz. A L kenarı, L B kenarı diyorum. B H kenarı diyorum. Buraya da H A kenarı diyorum. Karemize de isimlendirelim. Buraya N verelim. Buraya O verelim. Buraya M verelim. Buraya da U vermek istiyorum. N, O, M, U kenarı, e, karesi. N köşesi, O köşesi, M köşesi, U köşesi. Burası O M kenarı, burası M U kenarı, burası U N kenarı, burası da N O kenarı. Diğer sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz. Yanda bir geometri tahtası var. Bu geometri tahtasında lastikle bir şekil oluşturulmuş. Bu şeklin kenar özelliklerini belirleyelim diyor. Yani bu şeklin kenar özelliklerine göre hangi şekil olduğunu da söyleyebiliriz. Hemen bakalım kenar özelliklerine. Dört kenarı birbiriyle eşit mi yoksa bir kenarı diğerinden uzun mu kısa mı ona bakalım. Bu bir dörtgen. Ya kare olacak ya dikdörtgen olacak. Hemen sayalım.
Bakın şuradan kenarları sayarken bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Defterlerinizde karelerin aralarını da deminden beri sayıyorum, görmüşsünüzdür. Ama yine de buna burada parmak basmak istiyorum. Bakın şu aralıkları sayıyoruz. Burada çubukları, buradaki iğneleri saymaya çalışmayın. Buradaki aralıkları sayıyoruz. Bu aralıklar bize bir birim uzaklığı veriyor. bir, iki, üç, dört, beş birim değil mi? bir, iki, üç, dört, beş birim. bir, iki, üç, dört, beş birim. bir, iki, üç, dört, beş birim uzaklıkta. Bütün kenarları buraya yazıyoruz. Kenar özellikleri. Kenar özelliklerini belirleyiniz dedi. Yandaki yazıyoruz. Yandaki şeklin bütün kenarları birbiri, birbiriyle eşittir. Virgül dört kenarı vardır. Virgül dört köşesi vardır. Bu sebeple bu şekil nedir? Evet, karedir. Geometri çubukları ile oluşturulan yandaki şeklin kenar özelliklerini belirleyelim. Bir şeklimiz daha var. Yine burada geometri çubukları ile oluşturulmuş, pembe ve turuncu geometri çubukları ile oluşturulmuş şeklimiz var. Yine bunun kenar uzunluklarını e, belirleyebiliriz. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. Bakın bu kenar bu kenardan uzun çıktı. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim. yedi birim. Bu, bu şeklimiz karşılıklı kenarları birbiriyle eşit uzunlukta. İki tane uzun kenarı, iki tane kısa kenarı olan bir dörtgen bu. Yani bu bir dikdörtgendir. Buraya yazıyoruz.
Yandaki şeklin önce dört kenarı vardır yazalım. Virgül koyalım. İki kısa ve iki uzun kenarı vardır. Virgül, karşılıklı kenarları birbiriyle eşittir. Bu nedenle bu şekil dikdörtgendir diyoruz. Evet, bunu da yazdık ve son sorumuza geçelim. Son sorumuzda üç tane üçgen vermiş bize ve izom, bakın burada kareli kağıt var, burada izomet-, e, noktalı kağıt var, burada da izometrik kağıt var. Bu kağıtlar üzerinde üçgenleri vermiş ve bu üçgenleri inceleyiniz demiş. Noktalı yerlere üçgenlerin kenar uzunluklarına göre çeşidini yazalım demiş. Ben şuradan başlayayım. Bakalım şu kenar çok kısa görünüyor değil mi? Evet ve bu kenar ve bu kenar birbirinden farklı uzunluklarda görünüyor. Şu kenar daha uzun, bu kenar biraz daha kısa. Yani bunun üç ayrı kenarı daha farklı uzunluklara sahip. Ve bu kenara biz, bu üçgene biz üç tane yani çeşit çeşit kenarı olduğu için ne diyorduk? Çeşit kenar üçgen diyoruz. Şu üçgenimize bakalım. Bakalım. Bakın şu iki nokta arasındaki uzaklıkla şu iki nokta arasındaki uzaklık ve şu iki nokta arasındaki uzaklıkla şu iki nokta arasında uzaklık eşit gibi görünüyor değil mi? Evet, eşit. Aynı noktalar bunun, aynı uzunluktalar. Bakalım. Bakın bu kenar ve bu kenar birbiriyle aynı uzunluğa sahipse bunlar birbiriyle nedir diyorduk biz? Bakalım üçüncü kenarımız da onunla eşit mi? O kenarlarla eşit mi? Bu kenar Noktalar arasına denk gelmiş. Burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Burada iki kenarımız birbiriyle ikiz ama bu kenar bu kenarlarla aynı uzunluğa sahip görünmüyor değil mi? O zaman iki tane kenarı birbirine eşit olduğu zaman bu iki kenara biz birbiriyle ne diyorduk? İkiz diyorduk değil mi? Bu ikiz kenar üçgendir bu, bu sebeple. Evet, son üçgenimiz. Bakın izometrik, izometrik kağıtta <clears throat> bütün noktalar arasındaki uzaklıklar birbiriyle eşittir. Hatta bakın, bak bu iki nokta arası, bu iki nokta arası ve bu iki nokta arası birbiriyle eşittir. Bu sebeple de buraya biz eşit, bolca eşitkenar üçgenler çizebiliriz. Bakın bir tane daha çizdim. Bu üçgen bu üçgenle aynıdır. İşte bir tane daha çiziyorum mesela şuraya. Bir tane daha çiziyorum. Bakın bu küçük, ben tabii düzgün çizemedim şu an. Buradaki bütün üçgenler, şu küçük üçgenlerin hepsi birbiriyle eşit üçgenlerdir. Aynı üçgenlerdir. Çünkü bu iki nokta, bütün noktalar arasında uzaklıklar eşittir. Yani bunlara biz e, aralıkları sayabiliriz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı aralık var burada. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı aralık var. bir, iki, üç, dört, beş, altı aralık var. Üçü de eşitse bu kenarların ne diyorduk biz bu üçgenimize? Eşit kenar üçgen diyorduk. Dersimizi burada sonlandırıyorum. Farklı kitaplarınız varsa bu konuyla ilgili etkinlikler yapabilirsiniz. Ben kendi öğrencilerime e, buradan sesleniyorum. Siz bugün bu ödevi burada bitirebilirsiniz. Başka ödeviniz de var çünkü. E, yarın zaten bu konuyla ilgili diğer Çalışkan Arı kitabımızdan etkinlik yapacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Şöyle bir tümden de göstereyim sayfayı. Yazılarınızı, notlarınızı almadıysanız almayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.